Herkese merhaba arkadaşlar. Evet Yakup, ayakların yere değiyor. Bu salıncak çok kısaymış. Seni biraz sallayayım, başka yere gidelim, olur mu? Burası çok kalabalık. Tamam mı?
Ananın ki.
He?
Ayağım bir mücadele veriyor musun?
Ayaklarını havaya kaldır. Kaldır havaya. Yukarı kaldır, seni sallayayım.
Ayağım var.
Burası gerçekten çok alçaktı bu salıncak.
Bebekler için.
Evet, bebekler için. Bak ayağın yere değdi, durdu. Yukarı kaldır sen ayağını. Başka yere gidelim mi?
Hayır.
Sallanacak mısın?
Aynı peşe attım. Ananın ki ya.
Bak abin o tarafta, abinin yanına.
Oldu.
Evet, ayağını kaldırsan olacak. Ayağını kaldır. Kaldır ayağını. Bekle. Kaldır ayağını.
Ya yaslanmıyorum.
Yakup ayağın yere değiyor. Gel biraz başka tarafa gidelim. Hadi gel başka salıncağa binelim, tamam mı?
Ne?
Başka salıncağa binelim.
Onların kaç kilosun ama?
Hadi kalk.
Sekiz şişko.
Bebekler için.
Hayır. Allah aşkına Allah aşkına. Uçur uçur.
Arkadaşlar Yakup buradan yukarı çıktı. Yakup'un gelmesini bekliyorum. Hadi gel. Bence yukarı çık, yukarıdan kay. Hadi gel. Gel birlikte gidelim.
Bekle.
Geç şu tarafa. Minik Yakup beni peşinden ne kadar da koşturmayı seviyor arkadaşlar. Bakın bakın nerelere gitti Yakup. Yakup seni göremiyorum. Heh, gördüm. Ne tarafa gideceksin? Hangi kaydıraktan kayacak ki acaba? Bakayım ben ona. Aa, çok karışık bir yer. Şimdi en yukarı çıktı Yakup. Yakup! Acaba nereden kayacak? Yakup! Yakup arkadaşlar dev kaydıraktan kayıyor. Hadi kay, hadi kay Yakup. Aferin. Hadi gel gidelim. Burası çok kalabalık. Yakup başım şişti benim burada. Evet, bu park çok daha sakin. Orası, orada bir sürü çocuk vardı. Hepsi bağırıyordu hep birazdan. Şimdi ben Yakup'u bulamadım. Aa, Yakup buraya gelmiş. Yakup buraya gelmiş. Sallan. Meryem, Meryem de buradaymış. Yakup sen şimdi salıncağa bindin ama.
Bu o bebekler içinde.
Bebekler için miydi orası? Bak şimdi ayağın çarpmıyor. Gördün mü? Ayağın şimdi çarpmıyor.
Çünkü o bebekler içinde.
Bebekler için sen de küçüksün.
O asar biner anca.
Evet, orası asellere göreydi. Seni biraz sallayayım. Sonra Hira, Yakup'u sallar mısın arkadan?
Bu bana göre. İnşallah, inşallah.
İsrail yenge.
He?
Annem nerede?
O tarafta. Annenler öbür tarafta. Hira orası çok kalabalıktı. Ben buraya geldim. Meryem.
Anne geliyor.
Yakup beni çok yordun sen bugün. Yeter bence bu kadar. Gel biraz kaydıraktan kayalım. Hadi gel.
Kaydıraktan kaydım ben.
Ama biraz daha kay Yakup. Burada çok güneş var. Benim başıma güneş geçecek.
Yok. Hiç güneş yok.
Evet var var. Bir türlü seninle anlaşamıyoruz ama biz Yakup.
Geliyor.
Yakup Meryem seni çeviriyor. Sonra sen biraz Meryem'i çevir, tamam mı?
Hayır anne.
Dur ben seni çevireceğim şimdi. Çok hızlı çevireceğim. Meryem kay oradan. Evet Yakup çok hızlı dönüyor dönüyor dönüyor. Ve Yakup bayıldı galiba arkadaşlar. Yakup kendine gelmiyor. Yakup. Yakup. Güzel miydi? Tekrar çevirelim mi seni? Yeterli mi? Sen Meryem binsin şimdi, Meryem'i çevirelim. Hadi in sen.
Ben
Meryem hadi sen geç, sıra sende. Dur Meryem daha binmedi. İyice otur Meryem. Yakup çok hızlı çevir onu bırak. Bak.
olmadı.
Tekrar çevir Meryem'i. Hızlı çevir Yakup.
Dur sana yardım edeyim.
Bak Meryem çok hızlı dönüyorsun.
Bayılmadı. Gözlerimi kapat. Meryem bayılmadı.
Evet Meryem bayılmadı. <laughs> Yakup bayıldı ama Meryem bayılmadı. <laughs> Baksana Meryem'in tipine bakın arkadaşlar.
Şimdi bayılacak.
Hadi çevir Meryem'i çevir. Bu son olsun, başka yere gidelim tamam mı? Her yerde biraz biraz oynayalım.
Bayıldı.
Evet, aa arkadaşlar Meryem de bayılmış. Şimdi ben onu gıdıklayarak uyandırmaz mıyım acaba? Gıdı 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 gıdı.
Aa uyandı.
Hadi gelin biraz şu trambolinde zıplayın. Gel Yakup buraya. Hadi gel. Geç. Zıplayın hadi, zıp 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 zıp. Meryem hadi sen de zıpla.
Meryem ne kadar zıplamıyor.
Şimdi çok eğleniyorsunuz değil mi? Ben de sizin yerinizde olmak isterdim. Hadi zıplayın. Zıp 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 zıp. Meryem yoruldun mu? Yakup da yorulmuş sanki.
Yok.
Uykunuz var gibi.
Ben de yorum ama şeyim var.
Üzeriniz de çok kirlendi. Eve gidince direkt duş alacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Size banyo yaptıracağız direkt biz. Saat de çok geç oluyor ama Yakup. Biraz kaykaydan kayın, eve gidelim. Hadi gelin. Yakup dikkatli çık, düşme. Seni göreceğim yerlere git. Meryem de çıkıyor şimdi. Çıkamadın mı oradan? Hadi çık çık çık. Meryem dur, Yakup çıksın. Yakup tut elimi, sana yardım edeyim. Tut elimi, çık çık. Bas.
Bas bas bas. Meryem gel, sıra sende. Tut elimi. E, ama düşersin öyle. Hadi çık çık. Yakup'a yetiş. Hadi koş koş. Aa, düştü. Hadi git Yakup'un yanına bak. Yakup o tarafta. Ben de sizin yanınıza geleyim. Nereye gittiler acaba? Aa, Mer- Meryem, Yakup bu tarafa gelin. Hadi kayın. Kay kay.
Hayır.
Hadi kayın. Sizi bekliyorum ama ben. Bak geç oldu. Eve gitmemiz lazım. Hadi kay. Yakup kay oradan. Kay kay kay. Meryem de kaydı.
Ben ebeledim seni Mert geleceğim. Oynamıyor mu o zaman? Kurtardı, kurtardı, kurtardı. Yo oraya gideceğim.
Hayır, Efe'ler nerede?
Ha oraya gidelim.
Efeler diğer parkta. Orası çok kalabalıktı. Bu tarafa geldim ben.
Ben Efe'nin yanında gideceğim.
Hem biraz burada eğlenin, eve gideceğiz zaten biz.
Hayır, Efe'nin yanında.
Bir... Gel buradan da tırman Yakup. Gel şuraya otur. Gel gel. Gel Yakup sen de otur. Hadi otur. Hadi Yakup. Hadi Yakup.
Hayır, o tarafa bakmayacağım. Orada yeşil var.
Yeşil orada mı var?
Evet, yeşil.
Gel gidelim, ben burayı beğenmedim. Gel gel. Gel gidiyoruz. Gel gidelim Efe'lerin yanına. Hadi kalk. Tut ellerimi. Gel çimenden gitme gel. Yakup çok hızlı koşuyor. Ona yetişmem lazım. Ben gerçekten çok yoruldum burada. Ah arkadaşlar buraya gelmiş Yakup. O kadar koştur koştur peşinden. Lira ve Efe onu çeviriyor.
Ya benim benim. Ben de biraz daha.
Yakup.
Ben de birazcık daha
Cesur da buradaymış arkadaşlar.
Ben de birazcık hiçbir şey yapayım.
Asel. Asel. Cesur Asel'i yavaş salla. Yere düşmesin. Hadi kalk, öyle altından geçme. Sen onu düzgünce salla. Asel. Salla onu. Asel. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Unutmayın, bay bay.
Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bye.
Bay bay.
Bir.